Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Cinderella'nın yaşadığı sarayda gelenek olarak her yıl maskeli balo yapılırmış. Sindirella da katılacağı balo için çok heyecanlıymış.
Sevgili Pofu, bembeyaz bir kuğu kostümüne ne dersin?
Evet, bu harika olur.
Kuğu kostümü ha?
Hemen gidip cadı annesi Rosa'ya yetiştirmiş.
Sindirella maskeli baloda kuğu kostümü giyecekmiş.
Öyle mi? Kuğu kostümü asıl sana yakışır. Onu baloda sen giymelisin.
Geleneğe göre baloda en güzel dans eden kızlar arasından birinciyi prens seçiyor ve onunla dans ediyormuş.
İyi de Sindirella varken prens beni seçmez ki. O çok iyi dans ediyor.
Sen ona kafanı yorma. Sindirella bu baloda olmayacak. <laughs>
Nasıl yani?
Orasını bana bırak tatlım. <laughs>
Bitince çok güzel olacağına eminim.
Evet ama kuğunun kanatları için kasabaya inip malzeme almam gerekecek.
İşte beklediğim fırsat. <laughs>
Cinderella'yı kasabaya götürecek olan araba kapıda onu bekliyormuş.
Sen burada mışıl mışıl uyu bakalım. <laughs>
Yola çıktıklarında Sindirella bir terslik olduğunu anlamış.
Hey arabacı! Bu yol kasabaya gitmez ki. Kimsin sen? Kimsin sen? Beni nereye götürüyorsun? Bu da ne?
Cadı Cinderella'yı ıssız bir değirmene getirmiş.
Sen buradan kurtulana kadar Sera Prens'le çoktan dans etmiş olacak. <laughs>
Bu sırada Pofu merak içindeymiş.
Cindy niye gecikti? Şimdiye kadar dönmüş olması lazımdı.
O sırada Sera ile annesi Cadı Rosa'ya rastlamış.
Bunlar baş başa vermiş, ne konuşuyorlar acaba?
İyi de Sindirella ya kaçıp kurtulursa?
Merak etme, çıkamaz oradan. Onu uçurum vadisindeki değirmene kapattım.
Vay canına! Cindy'yi kaçırıp hapsetmiş bu cadı.
Artık baloda prensle dans etmen için önünde engel kalmadı şekerim.
İyi ki senin gibi becerikli cadı bir annem var.
Demek öyle. Hemen gidip Cindy'yi kurtarmalıyım.
Pofu böylece doğruca uçurum vadisine koşmuş.
İşte değirmen.
Kendine gelen Sindirella ise sesini duyurmak için çaresizce çırpınıyormuş.
Kimse yok mu? Kurtarın beni!
Cindy, buradayım. Seni çıkaracağım, merak etme.
Pofu! Canım dostum!
Bu kalası kaldırmak için bir çare bulmalıyım. Hey geyik kardeş, bize yardım edebilir misin? Sağ ol dostum. İyi ki buradan geçiyorduk.
Beni buraya kim hapsetti bilmiyorum. Beni nasıl buldun?
Seni cadı Roza kaçırmış. Sera ile konuşurlarken duydum. Baloda olmanı istemiyorlar.
Ya demek öyle.
Evet, sen baloda olmazsan Sera'nın prensle dans etmesi için ortada bir engel kalmazmış.
Hadi Pofu. Maskeli balo başlamadan sarayda olmalıyız. Çabuk!
Cinderella'nın giymeyi düşündüğü kuğu kostümünü ise Sera giymiş.
Kostümün de harika oldu. Prens seni seçecek, hiç merak etme.
Evet, prens sonunda benim güzelliğimin farkına varacak.
Onun aklını karıştıracaksın. Böylece Cinderella'dan soğuyacak. <laughs>
Sindirella ile Pofu nihayet saraya dönmeyi başarmışlar.
Şimdi ne yapacaksın?
Kostüm hazırlamak için vaktim yok. Ama baloya katılmak istiyorum.
Bence prensin her şeyi öğrenmesi lazım.
Galiba haklısın Pofu.
Böylece Sindirella prense olup biten her şeyi anlatmış.
Prens öğrenince ne dedi?
Hemen baloya hazırlanmamı söyledi.
Ama balo için kostümün yok. Ne yapacaksın?
Bazen basit çözümler de işe yarar Pofucum.
Ve nihayet maskeli balo başlamış. Kurallara göre önce çiftler dans ediyormuş.
Gayet iyi gidiyorsun. Aferin. Böyle devam et.
Ama baloda çok güzel dans eden bir kız daha varmış.
Şu maskeli kız da kim acaba? Oldukça iyi dans ediyor.
Baloda gelenek olarak prens de şövalye maskesi takarmış ve herkes onun prens olduğunu bilirmiş.
Hadi şövalye prens, kuğuyu seç.
Ve Rosa'nın istediği olmuş.
Oldu. İşte oldu. Prens Sera'yı seçti.
Bu sırada çoban kostümlü biri de seçilmeyen maskeli kızı dansa kaldırmış.
Maskeli kıza da çoban düştü. <laughs>
Sıra en heyecanlı ana gelmiş. Prens birinci seçtiği kızı tebrik edecekmiş. Ama herkesi şaşırtan bir şey olmuş.
Aa! Aa!
Olamaz! Prens değilsin sen!
Ama bu nasıl olur?
Ve gözler diğer çifte dönmüş.
Aa! Prens çobanmış. Hayır! Olamaz!
Sindirella, yaşasın prensesimiz kazandı.
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.